Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün hava çok güzel ve e, bir pazar günü olduğu için tabii ki de Almanya'da pazar her yer kapalı. Ee, bu yüzden biz de böyle kendimizi doğaya attık. Hem havada çok güzelken böyle birazcık tadını çıkaralım, yürüyüş yapalım dedik. Turgay da yanımda. <laughs> Ee, biz Stuttgart'ta Bärensee'ye geldik. Ee, burası büyük bir orman ve göl var. Yani klasik Almanya'da aslında <laughs> olabilecek bir yer. Ee, ama havada güzelken ayrı bir şey oldu, güzel oldu. Tam böyle sonbahar. Çok güzel gözüküyor her yer ve ben sonbahara bayılıyorum. Yaz insanı değilim halbuki Haziran'da <laughs> doğmuş bir insanım ben. Ee, ama sıcağı sevmiyorum.
Kışın güzel Almanya'da ya.
Almanya bence sonbaharıyla ve kışıyla güzel yani. Her ne kadar soğuk olsa da bence gayet güzel. Bakın Almanya pazar günleri sessiz sakin, her yer kapalı diyorsunuz ama insanlar hepsi yürüyüşe çıkıyor. Yani boş diyemezsiniz. Burada insanlar yani pazar gününü gerçekten doğada geçiriyor. Ve ben bunu çok seviyorum. Çünkü ben de tam bir doğa insanıyım. Bayılıyorum böyle bu tarz şeylere. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Ee, yani Almanya'nın bu yönünü ben çok seviyorum. Ee, bu arada haftaya tatilim, çok mutluyum. Ee, ve haftaya e, Cuma günü resmi tatil.
Ve ne yapıyorsun?
Yani bir Kasım resmi tatil. Ve biz de Viyana'ya gideceğiz. Orada en yakın arkadaşım e, yaşıyor. Ve onlarla güzel bir hafta sonu geçireceğiz. Onu da mutlaka zaten videoya çekerim, görürsünüz. Ee, o şekilde. Orada okul şu an çok yoğun geçiyor. Ee, yani ödevler, sınavlar hepsi bir arada başladı. Ee, bu yüzden çok da zamanım olmuyor bir şeyler yapmaya veya çekmeye. O yüzden şu an böyle hazır, güzel, keyifliyken ayrıca size de bir video çekeyim dedim. Bu şekilde. Havanın güzelliği ve şu manzara.
Ve videonun geri kalanında sizi doğayla baş başa bırakıyorum. Bu güzelliğin keyfini çıkarın. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ayrıca hoşça kalın.